Dünya Ekonomik Forumu İsviçre'nin Davos kentinde başladı. Önde gelen tanınmış iş insanları ve politikacıları bir araya getiren forumda bu sene kripto para piyasalarından temsilciler de bulunuyor. Katılımcılar arasında bulunan Coinbase'in uluslararası politikadan sorumlu başkan yardımcısı Tom Duff Gordon'dan kripto paranın geleceğiyle ilgili önemli açıklamalar geldi. FTX çöküşüyle sektörün itibar kaybettiğine dikkat çeken Gordon, Bitcoin ve altcoin'lerde görülen yükselişin ise umut ışığı olduğunu ifade etti.
It would be great if the current kind of trajectory kind of continued, and we saw at least a stabilization and an increase in prices.
Kripto paralar genel kabul görme potansiyeline sahip. Ancak bu potansiyelin ortaya konması için güven oluşturabilecek düzenlemeler gerekli.
I think we will see that, and particularly as stablecoin legislation comes through and we begin to see people using crypto more, and we move from speculation more into utility.
2023 sektör için politikada gerçek bir dönüm noktası olabilir. Düzenleyici bir çerçeve momentumu hızlandırmaya yardımcı olan şeylerden biri olabilir.
And I think we do a better job as an industry explaining how we can really boost financial inclusion, how we can deal with a lot of the issues that have been kind of in front of us.
Öncelikli düzenleyici çerçeve ise G20 tarafından gelebilir. Ancak bu temel düzenlemenin mantıklı ve ılımlı olduğundan emin olmak gerekecek.
But I think
Coinbase borsasının üst düzey yöneticisi gelecekte kripto para sektörüne daha fazla kurumsal yatırımcının yaklaşacağını öne sürdü.
we've made some tough decisions recently, but we remain convicted about the future.
Geleneksel finans bankalarında bu alanı keşfetmeye başladığını göreceğiz. Dünyada böyle adımların atılması kripto paranın geleceği için pozitif senaryolar doğurabilir.
And so we hope 2023 will be a lot better than 2022.